Herkese yeniden merhabalar. Tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bu video bir update etme videosudur. Önceki videomda ne kadar kötü koşullarda yaşadığımızı ve o eve yüz elli dolar haftalık verdiğimizden bahsetmiştim ve evin içerisinde göstermiştim. Tabii ki de o evi gösterdikten sonra o süreçte ben ev bulma arayışına girmiştim ve bölgede gerçekten doğru düzgün ev yoktu. Ve bu videoda da yeni bulduğum evi, özelliklerini ve ne kadar ödediğimi anlatacağım size. Ve ev turunu, yani ev turu denmez buna ama işte kaldığım otel ya da inn ne diye geçiyorsa burasının adı bilmiyorum. Bu şekilde göstereceğim. Öncelikle evi nasıl bulduğum konusuna gelecek olursak, biz şimdi o evden memnun kalmadığımız için iş yerlerini gezerken ikinci iş arayışına girdiğimiz zaman konaklama da sorduk iş veren, iş veren insanlara. Hani konaklama sağlıyor musunuz? Biz aynı zamanda evde arıyoruz ya da bildiğiniz var mı diye. Bizim kendi bizi buraya getiren kişi bize konaklama olmadığını hiçbir şekilde, varsa da hani aşırı derecede pahalı olduğunu, işte bin beş yüz dolar aylık kişi başı tarzında bize açıklamalar yapmıştı. Haliyle o da başka bir yere geçmemizi istemiyor ve gerçekten buradaki bütün J one'ların tek eli adamın elinde gibi bir şey yani o konakladığımız yerde. Bizi tesadüfen aslında ben mutfakta çalışmak istemiyordum. Bunu zaten en başında belirtmiştim. Söylemiştim çok iki bin on dokuzda çalıştığım için artık mutfakta çalışmak istemiyorum diye. Yine mutfakta buldum ikinci işimi. İş konusuna gelince işlerle alakalı bir sürü iş değiştirdim. İşimden hatta çıktım. Onunla alakalı süreçlerin hepsini bir sonraki videoda anlatacağım detaylı bir şekilde. Ama şimdi size bilmeniz gereken kısımlarla birlikte anlatmaya çalışıyorum videoyu anlayabilmeniz için. Şimdi ikinci iş arayışına geçtiğim sırada gittiğimiz iş yerinde hani mutfakta sadece biz kasiyer olarak çalışmak istediğimizi dile getirmiştik. Adam da işte sadece Deli'de işim kaldı, Deli'de verebiliyorum dedi. Ben direkt dedim ki hani ben iki bin on dokuzda zaten Deli'deydim. Ben Deli kesinlikle istemiyorum Deli'de çalışmak. Sonra housing konusuna geldi bir şekilde, adam kendisi açtı housing'i. E, bu arada housing'iniz nasıl falan, hani ben bizim beni işe alan kişiyle bu adam çok yakın arkadaş, yani en yakın arkadaşlarından bir tanesi ve her şeyi zaten biliyorlar birbirleri hakkında. Housing'den memnun musunuz tarzında böyle sorular soruyor. Biz dedik hayır hiç memnun değiliz, çıkmaya çalışıyoruz, yer bulmaya çalışıyoruz, sizin bildiğiniz var mı falan. Adam ben size housing hani sağlayabilirim eğer burada çalışacaksınız. Benim patronumla anlaşmalı olduğumuz bir otel var. Bu otelde de burada çalışan insanlar, yani işte bizim çalıştığımız yerin adı Marcus Market. Marcus Market'te çalışan insanlara housing sağlıyorlarmış. Bir tabii ki de direkt yani o zaman aa Deli'de iş tamam kapalım, aa, tamam olsun kafasına direkt tamam Deli'de de çalışırız olur falan oldum ben direkt bir anda. Çünkü gerçekten fark ettiyseniz dört beş videodur sürekli hastayım, hiç iyileşmiyorum. Çünkü kaldığım yer de çok kötü. Yerler halı flex, işte toz, pis, kir içerisinde, hani orada bir insanın düzelmesi zaten hastaysa daha da kötü hastalanır ve ben iki buçuk üç hafta boyunca öksürdüm yani sürekli iş yerinde. Herkes böyle bana bakıyordu falan, müşterileri falan rahatsız edecek şekilde öksürüyordum artık. Sonra işte biz hani dedik ki hani Tamam, housing sağlıyorsanız hani biz direkt geçelim, deli hiç önemli değil falan. Bu başka bir videonun konusu. Şimdi asıl housing meselesine gelince birazdan size evi göstereceğim. Evde evin genel dışarısını ve içerisini, ne imkanların olduğunu. Bir kere en basitinden kendimize ait tuvaletimiz var, banyomuz var. <laughs> Bu çok bence önemli bir şey. Yani koridora çıkmama gerek yok. Hani bir yerlere gitmeme gerek yok ya da başka insanlara, insanlarla karşılaşmama, sıra beklememe gerek yok. Bu açıdan çok çok daha çok daha iyi oldu. Normalde buranın kirası bin iki yüz dolar. Fakat biz aynı evi, hani aynı room'u paylaşabiliriz dedik. O yüzden biz altı yüz dolara kalıyoruz burada. Ama şöyle bir şey var. Aynı yatağı paylaşıyoruz ama yatağımız king bed. Onu da söyleyeyim, hani aşırı büyük olduğu için zaten iki tane ayrı ayrı yatağımız varmış gibi oldu. Yani bu konuda zaten biz bir sıkıntı etmedik. Zaten kira çok çok daha ucuza denk geleceği için, daha da karşılayabileceğimiz için ve kaldığımız yer inanılmaz temiz. Hani çok büyük artıları olduğu için bize memnunum yani şu anda çok şükür buldum yani. Siz de gerçekten zorlanıyorsanız bence mutlaka araştırın. Öyle evde işte buralarda housing yok bir tek bu var falan filan diyen işverenlerin hiçbirini dinlemeyin. Yalan söylüyorlar kendileri para kazanmak istedikleri için. Bu şekilde şimdi ev turuna başlayabiliriz. Evet, şimdi ilk başta kapıdan içeri girdiğiniz zaman burada hemen küçük bir tane mutfağımız var. Mikrodalga fırınımız var. Büyük ve temiz bir buzdolabımız mevcut. Ee, küçük bir ocağımız var. Burada e, Türkiye'den getirdiğim hazır çorbaları koydum. Bu şekilde. Ne kadar daha net gösterebilirim bilmiyorum. Birazcık şu tarafa geçeyim. Gözükür belki. Böyle bir şekilde. Sonra burada e, kıyafetlerimizi astığımız böyle küçük askılık böyle bir şey var. E, burada bisikletlerimizi içeri koyuyoruz ne olur ne olmaz diye. Bu balonları da şey iş yerinde Britney e, yılın elemanı seçilmişti. O yüzden böyle balonlar, pastalar falan getirdiler. Biz de balonları aldık, eve getirdik. Çok hoşumuza gitmişti. Burada böyle küçük bir oturma alanı var. Üstünde kıyafetlerimiz var. Çünkü sığmadı yani, dolap olmadığı için içeride şuraya kıyafetlerimizi koyuyoruz normalde. Ee, böyle hep buralara koymak zorunda kaldık. Burada işte ikimize ait komodin var. O çok iyi bir şey. Yatağımız inanılmaz büyük ve çok rahat. Yani o yüzden çok <laughs> mutluyuz. Burası benim tarafım. İşte şöyle şuradan aşağı e, ayrıldığını düşünürsek e, büyük yani yine de yeterince. Burası e, penceremiz. Penceremiz de çok güzel bir yere bakıyor. Çünkü e, çok güzel bir yer gerçekten. Bu videoda bayağı öveceğim galiba burayı. Şurada hemen şu gördüğünüz yer Subway. Subway'in ön tarafının karşı kaldırımında McDonald's, Dollar Tree falan, işte Super One Market falan var. Hani en azından öyle şeylerimiz mevcut. Burası işte Elif'in ona e, Elif'in masası. E, burası bana ait olan masa. Tabii ki de benimkisi daha dağınık. E, burada e, televizyonumuz mevcut. Quarterlarımız mevcut makineye atmak için. E, ve şimdi size şey göstereceğim. Bankadan aldığım piggy bank'i göstereceğim. Bu piggy bank'i banka bana hediye etti. Çünkü ben çok istedim, çok sevdiğimi söyledim. Normalde bunu küçük çocuklara götürüyorlarmış okul ziyaretlerine gittiklerinde. Bana da verdiler.
Ee, buradan gittiğimiz zaman en önemli şey kendimize ait bir banyomuz ve tuvaletimiz mevcut. Şöyle küçük lavabosu falan ama yani bize ait yani. Başka kimse kullanamıyor. Harika bir özellik, diğer şeyden daha önemli. Odamız bu şekilde gözüküyor. Bir de geniş açıyla çekeyim tam göremediyseniz. Şöyle. Bu kadar odamızın içi. Ben çok memnunum açıkçası. Bu odamızın dışarıdan görünümü ve bu da koridorlar ve diğer insanların kaldığı odalar falan mevcut. Hemen şuradan şey yapayım. Şimdi şu tarafta, burası bu arada hala yapım aşamasında arkadaşlar. Yani daha tam bitmemiş. Çamaşır makinemiz ve kurutma makinemiz. Bir buçuk dolara çalışıyor çamaşır makinesi. Kurutma makinesi de bir dolara çalışıyor. Ya bence çok ucuz yani, o kadar kötü anlardan sonra ve bu eve bu kadar az para verdiğimizden dolayı. Bakın burada da Montana'nın eyaletin haritası. Bu da Idaho ve Washington, bize yakın olan iki eyalet ve genelde oradan insanlar geliyor. Burası da işte dediğim gibi hala tadilatta, çok daha güzel olacak seneye gelirseniz falan dediler. Şöyle Inn at Whitefish kaldığım yerin adı. Böyle bunları satmaya çalışıyormuş Jenny burada, işte bunlarla ilgilenen kadın. yirmi beş dolara satıyor şunların tanesini, alsın gitsinler kurtulalım falan diyor. Bu da buradan çıkıyorsunuz. Dışarısı bu şekilde gözüküyor. Buraya oturma yerleri falan yapıyorlar ama tabii biz göremeyeceğiz. Hani gitmiş olacağız bir aya, bir aydan fazla gerçi gidişimiz ama dışarıdan şöyle gözüküyor. Inn at Whitefish diye. Karşı taraflarda ve yan taraflarda oteller var. Buralar genelde otellerin ve motellerin olduğu yerler. Ben çok memnunum çünkü insanlardan uzaktayız. Ve yani çok olay yaşanmıyor, ses yok, gürültü yok, sessiz sakin bir yer. İşte bu şekilde etrafı da. Şöyle görünümü de. İnce uzun I şeklinde bir yer. Biz genelde bu kapıdan girmiyoruz bu arada. Arka kapıdan giriyoruz. Çünkü burası kilitli oluyor. Hala tadilatta olduğumuz için. Bir de biz geç geliyoruz eve. Beni görüyorsunuz şu anda da. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Bir anda karartma geldi. Çünkü birazdan film izleyeceğiz. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz haftaya. Ya da sonraki hafta da olabilir. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. Bye.